Eğitimcilerin çok kültürlülüğü erken çocukluk eğitim programlarına entegre etmeleri gerekiyor. Kapsayıcı bir bakış açısına sahip olan eğitimciler tüm çocukların bu özelliklerini sınıfa da yansıtmaları gerekiyor. Bunları yaparken de farklı kültürlerden hikaye kitapları okumak, farklı kültürlerden gelen çocukların geleneklerini, göreneklerini sınıfa yansıtmak, farklı kültürlerin özel günlerini kutlamak, bunlarla ilgili konuşmalar yapmak, tartışmalar yapmak, dolayısıyla sınıfta kültürel alışverişi desteklemek, farklılıklara saygı çerçevesinde herkese olduğu gibi kabul edecek projeler üretmek, birlikte çalışma kültürünü geliştirmek için eğitimciler sınıflarında kapsayıcı bakış açısını yerleştirdikleri zaman her çocuğun sınıfta kabul gördüğünü, her çocuğun sınıfta değerli olduğunu, her çocuğun sınıfta kendine ait hissettiğini görürler ve bunları teşvik eden uygulamalarını sınıflarına yansıtırlar.